Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün diyetimizin 40. günü. Ben yine her zamanki olduğu gibi sabah kalka kalkmaz ilk önce bir limonlu suyla, bazen de ılık suyla günüme başlıyorum. 20 dakika geçtikten sonra da kahvaltımı hazırlıyorum. Bugün kahvaltımda bir gün öncesinden kalma bir dilim kekim var. Onu koydum. Şöyle bir avuç kadar ceviz temizledim. Tereyağı koydum. 2 adet yumurta kaynattım. Bir dilim peynir, yarım domates ve zeytinimi koydum. Çayımla beraber kahvaltımı bu şekilde tamamladım. Dün benim tartı günümdü ama günlere şaşırdığım için tartılamamıştım. Sizlere de söylemiştim eşim evde olduğu için şaşırdım diye. O yüzden bugün sabah tartıldım. 60 kilo 400 gram geldim. Yani bu hafta 700 gram verdim. Bugün akşam yemeği için de kendime böyle yeşil mercimekte çok güzel böyle çorbayla yemek arası bir yemek yaptım. Çok da lezzetli oldu. Hem böyle doyurucu oldu hem de lezzetliydi. Mutlaka da tavsiye ederim. Tencereme bir tane kuru soğanımı küp küp doğradım. Üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Birazcık da su ekledim. İlk önce soğanın kokusu çıkana kadar, yani kokusunu alana kadar birazcık kavurdum. Soğanın kokusu çok net bir şekilde duyulmaya başladıktan sonra da üzerine 1 yemek kaşığı hem domates salçası hem de biber salçasının karışımı 1 yemek kaşığı olarak salça ekledim. Salçamızın çiğliği geçene kadar kaşığımızın arka tarafıyla ezerek birazcık pişirelim. Daha sonrasında da üzerine ben yarım su bardağı yeşil mercimek ekledim. Ben sadece kendime yaptığım için yarım su bardağı ekledim. Bunu ailecek yiyebileceğiniz güzel bir yemek olarak da tercih edebilirsiniz. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Ben yarım su bardağı ekledim. Sizler 1,5 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Bu arada seslendirmemde tak tuk tak tuk sesler duyabilirsiniz. Komşum sanırım bir şeyler tamir ediyor. O yüzden de birazcık gürültü oluyor. Hani buna engel olamıyoruz maalesef. Bazen seslendirmede garip garip sesler duyabilirsiniz. Mercimeğimi ekledikten sonra mercimeğimi de birazcık kavuruyorum. Daha sonrasında da üzerine 3 su bardağı su ekledim. Daha sonrasında da hani pişerken biraz suyu eksildiği için 1 su bardağı daha ekledim.
Ben böyle çorbayla yemek arası yani suyunu ayarladım. İsterseniz suyunu fazla koyarak çorba olarak da tüketebilirsiniz. Ya da benim gibi suyunu azaltarak yani az koyarak yemek şeklinde de yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetliydi. Mutlaka da tavsiye ederim. Suyunu ekledikten sonra kapağını yarım kapattım. Daha sonra da mercimekler pişene kadar da pişirdim. Ben diyet yaparken en fazla tercih ettiğim yeşil mercimektir. Bir de kabaktır. Çünkü ikisi de hem doyurucu oluyor hem de kalori olarak daha az oluyor. O yüzden de daha çok tercih ediyorum. Mercimeğim pişti. Hemen kontrolünü yapıyorum. Daha sonrasında da damak tadıma göre tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum ve pul biber ekliyorum. Ben bu şekilde yemek şeklinde bıraktım. Söylemiş olduğum gibi çorba olarak içmek isterseniz suyunu birazcık artırabilirsiniz. Baharat ve tuzunu ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Erittikten sonra da kapağımı kapatıyorum. Ocağımı da söndürüyorum. Şöyle bir 10 dakika ilk sıcaklığı geçene kadar dinlendiriyorum. Bugün pişirmiş olduğum yemeğin tamamını yedim. Yanına da turşu çıkarttım. Bugünümü de bu şekilde tamamladım. Yemeğimi yedikten yarım saat sonra da arkadaşımla telefonla araştık. Beraber konuşarak yaklaşık bir saat kadar yürüdük. Yürürken de kendi gölgemi gördüm, dedim aa bacaklarım ne kadar uzun çıkıyor. Arkadaşları da çekeyim de paylaşayım dedim. Gerçekten böyle kendimi Safinaz gibi hissettim. Güzel bir gündü. Bu şekilde de günümü tamamlamış oldum. Yani 1 saat yürüyüşümü yaptım. 2 litre suyumu içtim. 2 öğün arasında da leptinimi çok güzel bir şekilde tamamladım. Bugünümü de bu şekilde tamamlamış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. Lütfen izledikten sonra beğeni bırakmadan çıkmayalım. Diyetimizle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına mutlaka yazın. Yorumlarımı okuyorum ve dönüş yapıyorum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.